Hay amına koyayım. Tam buldum. Çok geç buldum. Çok geç gördüm ya.
Antalya'nın merkezinde ne tarafta kalıyordu gibisinden.
Sol tarafında kalıyor. Sağ tarafı başka bir şey sanki de. Evet.
Orta Üsküdar Kepez diye hatırlıyorum.
Acaba bu okulda %4,5 düştüm amına koyayım. Hı. Oha, çok iyi info var lan.
Evet.
Aha. Ananı sikeyim.
Senin ben amına koyayım.
<laughs> Gel sana biraz çakam.
Nerededir bu amına koyayım ya? Şurada bir yerde falan mı?
Umut. 5000'e iyi bak dostum. Bayrak bile gözükmeyecek.
Oha.
Bayrak gözüküyor mu? Harbiden <laughs> gözükmüyor bayrak.
Aa oğlum. Batıyla doğuyu karıştırdım ben. Amına koyayım.
Baktım doğusunda hiçbir şey yok.
Evet, ben de aynısını düşündüm, gittim batıyı işaretledim.
Baksana. Bayrak gözükmüyor harbiden. Abi çok iyi ya. Bak.
Neyse, Edirne bir uçtan bir uca 6.6 kilometreymiş.
Aynen böyle bir şey öğrenmiş olduk. Sen olmasan öğrenemezdin.
Oğlum çok küçük lan Edirne. 6.6 kilometre bayağı az.
Kütahya'nın da öyledir. Yok, Kütahya'nın daha fazla pardon.
Oğlum Kuşadası'ndan bir ucundan bir ucuna 25 kilometre.
Oğlum orası sahil kıyısı. Zaten denize doğru genişleyemiyor. Mecburen öyle.
Amına yurdunu sikeyim.
Bura nerede ya?